Gün Ötesi Sağlık.
Uzman psikolog Mehmet Konuk telefon attığımızda. Sayın Konuk, iyi akşamlar diliyoruz. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Sağ olun, teşekkürler, hoş bulduk.
Evet, e, süreçten tabii ki haberdar olmamak elde değil. Bu anlamda gözlemler ve yapılacak yorumlar uzmanlar bakımından oldukça önemli ama şöyle bir baktığımızda Sayın Konuk, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlıkla ilgili bir tanımı var ve o tanımda şu ifadeler geçiyor. Yalnızca hastalık ve sakatlığın olmayışı değil, fiziksel, mental ve sosyal yönden tam bir iyilik hali. bin dokuz yüz yetmiş dörtte bu ifade var e, ve önce, öncesinde zannediyorum şu, şu şekildeydi.
Evet.
Yalnızca hastalık ve sakatlık e, ifadesi geçtiğinde bir e, ortaya olumsuz durum e, konuyordu. Ama şu anda öyle değil. Fiziksel, mental ve sosyal yönden tam bir iyilik halinden bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi e, koronavirüsle birlikte tüm dünya Aralık'tan bu yana mücadele ediyor. Alınan önlemler, tedbirler, dünyanın geldiği nokta global çapta ve her biri ilgilendiren durum bakımından. E, bu tedbirleri, önlemleri tabii ki ilgili yetkili merciler e, ele alıyor, konuşuyor. Her kişiye, her bireye düşen görevler ve sorumluluklar da var. Bunlar da zannımızca yerine getiriliyor, getirilmesi de lazım. Ama işin bir de e, mental, zihinsel, psikolojik boyutu var ki e, bundan sonraki süreçte insanları en çok etkileyecek, özellikle çocukları e, kısım da tam burası. E, şöyle bir genel gözlem dahilinde baktığımızda e, nasıl etkiledi sizce bizi?
Evet.
E, ne görüyorsunuz?
Şimdi, şimdi evvela şunu söylemek lazım. Bu gibi kaotik zamanlarda temelde hakiki bir bilgisi olmayan, yalan yanlış bilgileri veya hurafeyi hayat zanneden ya da o durum işine gelen ne kadar insan varsa ortaya çıkıp kendince felaketten pay kapmaya çabalar. Ee, bu kişiler varoluşlarına adeta böyle somut bir anlam katmak için bu dönemlerde her şeyi yaparlar.
Evet.
Hatta bu yolla ün bile kazanabilirler.
Hı hı.
Buna doymazlar, kanmazlar. Bir kere evvela bunlara dikkat edin. Mesela bu bahsettiğim kişiler devamlı olarak işte sosyal medya hesaplarından sizin de işaret ettiğiniz gibi veya yaşadıkları ev halkına ya da televizyon ekranlarından işte boş sokakları, hayalet mekanları, hastalığa yakalananları ve işte hastalıktan dolayı ölenleri konuşurlar, paylaşırlar. Devamlı bir malumat furuşluk. Hatta daha doğru bir tabirle felaket tellallığı yaparlar bu insanlar.
Evet.
Tamam, çok büyük bir sorunla karşı karşıyayız, felaketle karşı karşıyayız. Bunu kimsenin küçümsemesine müsaade etmememiz lazım. Bu başka bir şey.
Bunun temeli doğal bir şekilde yayılan virüs de olabilir. Komplo teorileri de açıklanabilir. Yani kim ne şekilde bakıyorsa bakabilir. Ancak ortaya çıkardığı olumsuzlukları devamlı konuşmanın ve göstermenin çok açık bir şekilde sorusu var. Kime ne faydası var? Rahatlatan bir yönü mü var? Virüsü engelleyen bir tarafı mı var? Hayır. Elbette bunları da bilmek hakkımız. Ancak birincisi yetkili kişilerden dinlenmeli bunlar. Yani rakamlar, sayılar, kaç kişi bu hastalığa yakalandı, kaçı taburcu oldu, kaçı ileri düzeyde, kaçı e, ölümle sonuçlandı bu vakalar. Sadece ve sadece yetkili kişilerden dinlenmeli. E, olur olmaz kel alaka insanlardan değil. Ama yetkili kişilerden de böyle devamlı devamlı işte YouTube'dan ya da haber kanallarından, haber sitelerinden devamlı devamlı dinlenmek şeklinde değil. Bunlarla hemhal olduğunuz zaman bir yerden sonra siz de konuşmanızın başında çok güzel bir şey söylediniz. Yaygın anksiyete bozukluğu, kaygı bozukluğu, paranoya, hatta depresif kişilik yapısı, obsesif kompulsif durumlar mesela. Bunlar hortlamaya başlayacaktır bir yerden sonra. Ve bu salgın bir şekilde bitecek değil mi?
Evet.
Er ya da geç. Misal işte Wuhan'dan dediğiniz gibi Aralık ayından beri vaka haberleri gelirken şimdi de iyileşme haberleri geliyor, doğru mu?
Evet.
Burada da bitecek. Dünyanın genelinde de bitecek. Peki sonra ne olacak? Biz bu travmayı sonrasında da eğer ki devam ettirmek niyetindeysek devamlı olarak sosyal medyadan bunları takip etmeye, haberleri sadece bu minvalde izlemeye ya da didiklemeye devam edelim. Eğer ki sonrasında da psikolojimizin bozulmasını da maalesef istiyorsak.
Evet.
Yok sonrasında hayatımıza kaldığımız yerden nerede kalmıştık? Oradan devam edelim demek istiyorsak yetkililerden ya da birkaç kez dinledikten sonra, kani olduktan sonra günlük hayatımıza eğer ki tatilsek, eğer ki daha doğrusu izinliysek bu salgın durumundan kaynaklı olarak, evdeysek, evimizde yok çalışmaya devam ediyorsak da tedbirlerimizi alarak kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi bir fikir olandan mesela bir sentez mi, fikri olan daha doğrusu bir sentez mi ortaya koymak istiyor kimileri ya da en fazla yakınıyla bir şeyler mi paylaşmak istiyor? Bunu bir fikir seyahati şeklinde yapmalılar. Yoksa bu korkunç görüntüleri verince kimin bilinci artar ki? Az önce de sorduğum gibi neye ve kime faydası var ki dedim ya.
Evet.
Şunu açıkça ifade edeyim Muhammed Bey. Ee, asıl tehlikeli durum ve asıl hastalık sürekli ve sadece bunları pompalamak.
Evet.
İnsan psikolojisi olumsuz görüntü verdiğinde uyanış sağlamaz. Öyle bir çalışma sistemi yok yani insan bilincinin ve psikolojisinin. Bilakis insan zihni olumsuzu aldığında gerilir ve hırçınlaşır. Hep söylenir ya, sete girdiğimizde Vücut her türlü hastalığa açık olur diye. Evet, gerçekten de öyle. Stres ve korku pompalandığında vücut son salgın da dahil olmak üzere bilemediğimiz, kestiremediğimiz, öngöremediğimiz başka nice hastalıklara da gark olabilir. O yüzden psikoloji çok, hatta bence bir psikolojik danışman olarak bunu tabii ki söylüyorum, bence birçok şeyden önemli.
Evet. Ee, hı hı.
Benim bir danışanım mesela, özür dilerim, bir danışanım aradı mesela beni, diyor ki altı defa ateşim çıkıyor sanki. Boğazımda hiçbir şey olmamasına rağmen yutkunma problemi çekiyorum. Elim, elim hep alnımda diyor. İşte son zamanlarda bir de meteor düşecek, deprem de olabilir vesaire gibi hani çok fazla felaket tellalları da ortaya çıktı ya, biliyorsunuz sizler.
Evet.
Ee, on iki defa, on defa ben neredeyse avizeye bakıyorum, sallanıyor mu, sallanmıyor mu? İşte aldığım ekmeğe bile kelebek etkisi teorisi uyguluyorum. Bu, bunu kim taşıdı? Fırıncı unu aksırdı mı? Çırak ellerini yıkadı mı? Bakın işte bunlar bildiğimiz, yani duyduğumuz, işte anksiyete bozukluğu demiş olduğumuz şeyler bunlar. O yüzden çok bu görüntülere mahal vermeden, hatta mümkünse haber aplikasyon programlarını bir müddet dondurabiliriz. Sosyal medya hesaplarımıza çok sık girmemek adına bu aplikasyonları kaldırıp normal internet portalları üzerinden girebiliriz çok merak ediyorsak. Bunların faydası olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Ee, şimdi şöyle ikiye ayırırsak koronavirüsten sonra yapmamız gerekenler, yani virüsle mücadele noktasında her bireye düşen sorumluluklar ve koronavirüsün e, bizim hayatlarımızı, teknolojinin bu kadar ilerlediği süreçte hayatlarımızı ne yönde etkilediği. Bu ikinci kısımda şu var. Biz zaten koronavirüs yokken de e, sosyal medyaya adeta bağımlı şekilde yaşayan, sosyal olan, dışarıda gezen, evet e, tamamen kilitlenmiş şekilde e, ve e, yani Akdeniz insanının da getirdiği çevresiyle uyum, etkileşim halinde üretken, verimli bir versiyonda e, profillerdik, insanlardık.
Kitlenmiş hatta neredeyse.
Şimdi koronavirüs bize evde kal diyor. Çıkma, etkileşim haline girme, temasta bulunma.
Evet.
Ee, eğer işinden e, izin alabiliyorsan e, bu anlamda uzak dur. E, tamamen evin içinde bir hayatı bize veriyor. Ve evin içindeyken de e, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi sosyal medyadaki bu bilgi kirliliğinden de uzak dur diyor. Ama şu anda sosyal medyayı açtığımızda bu e, uzaklığı yakalamamız hakikaten de çok zor. Çünkü önümüze yığınla bu tür haberler geliyor.
Bu arada paylaşana da büyük zarar, bunu okuyana da büyük bir zarar bu zaten.
İş, he, tabii. Çok çok büyük zarar. E, peki bu e, yeni hayat modeline e, nasıl oryante olacağız, nasıl uyum sağlayacağız?
Buyurun.
Çünkü e, çok keskin bir viraj oldu, çok keskin bir geçiş oldu. Evde kalanlar sıkılmaya başladı Sayın Konuk.
Evet.
Hatırlar mısınız hani iki bin yirminin başında siz gelmiştiniz buraya, iki bin yirmiden beklentileri vesaire konuşmuştuk.
<laughs> Evet, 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 evet.
Hiç böyle bir şey aslında <laughs> kimsenin tabii dileği olmaz ama e, herhalde daha az çalışayım, daha, daha çok evde oturayım.
<laughs> Evet, evet. Aklımıza gelmesi. Hatta o zamanlar filmde çıkmasına rağmen.
Heh. Evet. Peki nasıl o uyum sağlayacağız bu, bu duruma?
Evet. Şimdi e, Yetkilileri dinlediğimiz zaman Cumhurbaşkanımız da dahil olmak üzere Sağlık Bakanımız zaten günlerdir mücadele ediyor. Gecesini gündüzüne katmış bir şekilde. Şu dipnotu mutlaka ekleyerek söylerler evde kal uyarısını. Hayat devam ediyor değil mi? Yani devlet daireleri çalışmaya devam ediyor.
Evet.
İşte tiyatrolar, sinemalar, işte barlar, meyhaneler, gösteri merkezleri gibi yerlerin, eğlence mekanlarının haricinde normal insanlar işlerine gidip geliyorlar aslında. Şimdi ve şunu da şu dipnotu mutlaka koyuyorlar. Siz işe gittiğiniz zaman iş yerlerinizde, işte otobüste, toplu ulaşım araçlarında mutlaka temizliğinize özen gösterin. Temasta bulunmamaya gayret edin. Sosyal mesafenizi en az bir buçuk metre tutun. Çok fazla yaklaşmayın dip dibe. Yani aslında o dipnotta şu da var. Hayat bir yanıyla da devam ediyor. Önemli olan bizim tedbirlerimizi almamız. Ki bu kamu spotunda son cümle, iki ünlü oyuncunun da oynadığı bu kamu spotundaki son cümle çok önemli. Koronavirüs tedbirlerden daha güçlü değildir, alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Ama yetkililerin bu dipnotunu unutarak, ben amiyane bir tabir olacak belki ama bir tuzu kuru bir grup var. Ya da e, kendi iş alanı şu anda müsaade edilmeyen bir grup var. Onlar yetkililerden daha fazla evde kaldı bir grup hale gelmeye başladılar. Şimdi bunun ben iki açıdan doğru olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Birincisi devamlı bir korku ve panik pompalamaktır. Elbette gelişi güzel çıkalım demiyorum ama tedbirleri alıp ki o tedbirler zaten insan olarak normalde de yapmamız gereken şeyler. Yani misal el yıkamamız, dişlerimizi fırçalamamız, yüzümüzü yıkamamız, gargara yapmamız, lavaboda sümkürmemiz, bunları normalde yapmıyor muyduk ki? Hani bu kadar korkunç bir şekilde endişe halinde birbirimize bunları öneriyoruz. Zaten normalde de insanız, yapmamız gereken şeyler bunlar. Bunların üstüne temasta bulunmadan elbette eğer ki çalışma alanımızdan dolayı evdeysek veya işte eğitimciysek, eğitimciler biliyorsunuz okulların tatil olmasından dolayı evdeler. Veya işe gitmek zorunda değilsek, evde kalıyorsak günde yarım saat, bir saat doğaya çıkmanın, açık havada yürüyüş yapmanın yine mesafeyi korumak ve tedbirli olmak şartıyla tabii ki. Hiç kimseye zararı yok. Zaten son günlerde sağlık uzmanları, tıp uzmanları da hatta Milli Eğitim Bakanımız da doğaya çıkın uyarısında bulunmaya başladılar. Çünkü ev her zaman istendik düzeyde havalandırılamayacaktır. Ya da çünkü sonuçta dışarıdaki gibi korunaklı giymiyoruz evin içerisinde.
Evet.
Ya da evin içerisinde her daim bir sosyalleşme mümkün olmadığından dolayı, başka insanları da göremediğimizden dolayı bir yerden sonra hakikaten fobiye kapılabiliriz. O yüzden evdeysek, evde kalmak zorundaysak bizler Ee, günün yarım saatinde, bir saatinde bize zarar vermeyecek şekilde açık havada dolaşmamızda fayda vardır. Kimseye de zararı yoktur bunun. Yine tekrar ediyorum, tedbirleri alarak, mesafemizi koruyarak.
Evet. E, peki, tabii tabii.
Öte yandan, çok özür dilerim, her şeyi geçtim.
Devam edin lütfen.
Bakın sizin gibi, siz şu anda vazifenizi yerinize, yerine getiriyorsunuz.
Hı hı.
Evde duramayan, duramayacak olanlar, yani işlerine gidip gelenler var. Onlara karşı ciddi manada sürekli evde kal, evde kal, evde kal demek en hafif tabiriyle düşüncesizlik ve nezaketsizliktir diye düşünüyorum. Çünkü onların psikolojisini düşünsenize bir. Her yerde herkes evde kal sloganlarıyla paylaşımlarda bulunuyor ve fakat onlar evde kalamıyor. Dışarı çıkmak zorundalar. İşlerine gitmek, evlerine ekmek götürmek zorundalar. İşlerine gidip gelen, dışarı çıkmak zorunda olan insanları bu söylemlerin bu kadar pompalanması o kadar olumsuz etkiliyor ki e, bu insanların, yani şu anda hayatını devam ettiren ve her biri bir diğeri için de çalışmak zorunda olan bu insanların psikolojilerini de alt üst etmeye kimsenin hakkı yok. Hani toplumsal e, ifadeler var ya, en hafif tabiriyle ayıptır diye. Bu nezaketsizliğe de, bu nezakete de daha doğrusu dikkat etmekte fayda var.
Evet.
Zaten dediğim gibi Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere işe gidip gelenler için bile yapmış olduğu çarşamba günkü basın toplantısında şunu ifade etti. İşten döndükten sonra, iş yerlerinizde de yine işte dezenfekte araçlarını kullanarak, işten döndükten sonra da hemen yine işte temizlik uygulamalarımız neyse onları yapalım ve mümkün mertebe ikinci bir ihtiyaç hasıl olmadığı müddetçe de dışarı çıkmayalım denildi. Çünkü çalışanlar zaten dışarıdalar. O sosyalleşmeyi bir nebze hallediyorlar. Ama çalışmayanlar da, çalışmayanlara da bir psikolojik danışma olarak net bir tavsiye, günün yarım saatinde, bir saatinde açık havada dolaşmaları, yürümeleri e, net bir şekilde tavsiye edebiliyorum.
Evet. E, peki Sayın Konuk, yediden yetmiş yediye herkesin dikkat etmesi gereken bir virüsten bahsediyoruz ama iki kesim var ki başında ve sonunda. Birinci kesim virüsün e, etki kapsamı açısından en fazla dikkat etmesi gereken yaşlılar. E, onlar da e, tabii hani dışarıya çıkamayan var, evde kalmak zorunda olan var.
Evet.
Tabii ki onların sadece sağlığı değil, bir başkasının, bir yetişkinin, normal bir bireyin onlara bulaştırma riski çok yüksek olduğu için de evde kalmaları gerekiyor.
Evet.
Onlardaki kaygı bozukluğu, panik, endişe halinin nasıl bertaraf edileceği.
Evet.
İkinci kısımda çocuklar, e, bu işi e, üslup olarak çok özenli ve titiz bir şekilde anlatmamız gereken minik bireyler.
Çok doğru.
Bu iki kısmı da terazinin iki kefesine koyduğumuzda nasıl bir yaklaşım göstermeliyiz?
Çok doğru.
Hem yaşlılara hem çocuklara.
Az önce söylediğim T V'de salgınla ilgili haberleri en fazla bir ya da iki kere izleyelim. Bu da nedir? Haber alma, merak etme duygumuzdan kaynaklı. E, haber aplikasyonlarını mümkünse bir müddet devre dışı bırakalım. Yani bundan kimseye zarar gelmeyecektir. Zaten her an televizyon kanallarının tamamında Neredeyse yedi yirmi dört saat halinde biz istediğimiz anda ulaşabileceğiz bu haberlere. Ee, sosyal medya aplikasyonlarını bir müddet dondurmamızın ya da cep telefonlarımızdan kaldırmamızın da yine bir zararı olmayacaktır bizlere. Normal internet sitelerinden bizler girebiliriz. Ee, mesela veriler, öneriler veriliyor ya. Şimdi ben televizyonlara baktığım zaman İdlib konusunda da aynı kişi konuşuyor. Ee, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi açısından da aynı kişi konuşuyordu.
Evet, maalesef.
Ee, Rusya ile olan ilişkiler hakkında da aynı kişi konuşuyor. Korona ile ilgili de aynı kişi konuşuyor. Bakın aynı kişi soru soruyor demiyorum. Aynı kişi konuşuyor, yorum yapıyor.
Hı hı.
Şimdi Allah aşkına bu insan aklına bir kere hakarettir. Onların hakaret etmesi bizim bu hakareti üstümüze alacağımız anlamına gelmemeli. Onlar hakaret ediyorsa hakaret eden insanları sürekli olarak dinleyip başka bir korkuya, hatta daha tehlikelisi yanlış bilgiye kendimizi itmeyelim, kendimizi sürüklemeyelim. O yüzden mesela uzmanların verileri vardır, mesela önerileri vardır. Onlar üzerinden kendi kendimize analizimizi yapıp zaten dediğim gibi üç beş dakikada o haberleri alabiliyoruz. Salt T V ve medya üzerinden yönlendirmeyelim kendimizi. Öte yandan e, evde keyifli ve nitelikli vakit geçirmek tabii ki gerek. E, sohbet konusu olabilecek nitelikte onlarca başlık var. Zaten gündelik hayat içerisinde koşturmacamız, benim sevmediğim bir kelime vardır. Son zamanlarda da hemen hemen herkesin diline pelesenk olan, ne yapıyorsun? Çok yoğunum, çok yorgunum. Çok yoğunum, çok yorgunum. Yoğun ve yorgun kelimesini literatürden çıkarmak gerekir hatta derim ben.
Evet.
Ama hani diyelim ki gündelik yaşam içerisinde bu hız çağında çok yoğun ve yorgunuz ya. Ondan dolayı kenara attığımız, biriktirdiğimiz, halının altına belki de ittiğimiz ya da görmezden duymazdan geldiğimiz sohbet konusu olabilecek nitelikte onlarca başlık var. Ee, bu başlıklardan konuşmak, bir kere beraber yemek yemek kültürünü tekrar canlandırmak, o kültür bile neleri konuşmaya, konuşturmaya kadir. Ee, yine bu süreçte özellikle salgın, hastalık, işte buhranlı dönemlerle ilgili vardır ya böyle insanlık tarihini anlatan, savaşlar tarihini anlatan, işte tiranlar tarihini anlatan, salgınlar, depremler tarihini anlatan kitapları okumamak, bu filmleri izlememek lazım.
Evet, evet.
Ben sosyal medyada mesela görüyorum arkadaşlarım, inanamıyorum. Ee, şu filmi izledim, bakın bu daha önceden bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılmış bir yapımda söylenmiş vesaire. Ya bu zaten bilinen bir virüs. Hani orada bunun söylenmiş olması, bu bilgi bizim nasıl bir işimize yarayacak? Şu anda önemli olan önlemleri, tedbirleri alıp buna yakalanmamak, çevreye yaymamak. Bu kadar.
Evet. İyi.
Ee, o yüzden bunları yaparsak iyi olur.
Hı hı.
Ee, çocuklara gelince mesela benim dört yaşında bir kızım var.
Evet.
Ee, ben neredeyse onun olduğu zaman dilimi içerisinde hiçbir şekilde haber izlemiyorum. Eğer izleyeceksem de bir beş dakika e, onu başka bir yerde oyalamaya gayret ediyorum. Dediğim gibi bu dört beş dakikalık zaman dilimi de zaten dünyadan haberdar olmamız için kafi.
Evet.
E, aslında bir de şu açıdan yaklaşacağım. Böyle boşluklar fırsat olarak değerlendirilmeli deniyor ya e, Sayın Konuk. Hakikaten böyle boşlukları da yakalamış durumdayız. Ama e, parmağınızın ucuna iğne battığında siz keyfi düşünemiyorsunuz. Şimdi bir virüs var ortada ama keyfi düşünemiyoruz. Yani izleyeceğimiz onca film vardı, fırsat yaratıldı, boşluk oluştu. E, işte e, gezemiyoruz tabii ki ama evde.
Yok, ben onları izleyelim değil.
Ha,
Kötü olanları izlemeyelim en azından.
kötü olanları izlemeyelim tabii ki ama hani bu boşluğu nasıl değerlendirebiliriz şeklinde baktığımızda aslında hepimiz için de uygun alanlar, uygun zaman dilimleri oluştu.
Tabii tabii.
E, ama hayatımızda böyle bir e, kaos varken de bir türlü odaklanamıyoruz. Beynimizin hangi bölgesini bu anlamda geliştirmeliyiz ve nasıl bakmalıyız diye sorduğumda e, nasıl yaklaşım sergilemelidir? Yani bu psikolojimizi nasıl geliştirmeliyiz? Çünkü pozitif psikoloji denen bir şey de var. Çünkü biz psikoloji dediğimiz anda olumsuz bir şey aklımıza gelmeye başlıyor artık.
Evet.
Ama bu işin bir de pozitif tarafı var.
Tabii.
E, o kısmı nasıl geliştirebiliriz?
Tabii.
Ne dersiniz?
Ben e, bu konuda dengeci bir yaklaşım sergiliyorum. Genelde hani o sağ lob, sol lob, e, rasyonalistler ya da duygusalcılar vesaire. E, burada bir ayrıma gidilmemesi gerektiğini düşünüyorum. E, evet, realist ve rasyonalist olmamız gerekiyor.
Anladım.
Çünkü bir virüs var. Dediğim gibi bazıları buna komplo teorisi şeklinde yaklaşabilir. Diyebilir ki işte filanca ülkenin filanca ülkeyi bitirme, işte ekonomik baronların, küresel baronların, kriz çıkarmak isteyenlerin diyebilir. Bunu kendi içerisinde teati edebilir. Kimileri de hayır, bu kendi doğal seleksiyonla gelişen bir virüstür. Başka virüslerin bir türüdür diyebilir. Ne olursa olsun ama böyle bir şey var. Ve bu var olan durum yayılıyor mu? Canları da alıyor mu? Özellikle yaş almış e, bireyleri e, etki altına alıyor mu? Doğru, alıyor. Şimdi bunu düşünüp önlemleri, tedbirleri almamız lazım. Hayata devam ederken bu tedbirlerle önlemlere devam etmek lazım. Ama bir yanıyla da şunu da düşünmek lazım. İnsanlık tarihi bu ve benzeri olayların tamamında var. Daha doğrusu insanlık tarihinde bu ve benzeri olaylar var. Ee, buna rağmen hayat devam etmiş midir? Etmiştir. Buna rağmen e, insanlar kendilerince bir alan yaratmaya çalışmışlar mıdır? Çalışmışlardır. O zaman biz de e, evdeysek şu anda, evde kalabildiğimiz zaman diliminde beraber işte oyunlarla mı, izleyeceğimiz filmlerle mi, yapacağımız sohbetlerle mi, e, aramak zorunda olduğumuz ama arayamadığımız insanları bir kez daha arayarak halini hatırını sormak mıdır? E, uyku düzenimiz bozulmuşsa uyku düzenimizi yeniden düzene sokmak mıdır? E, eğer ki beslenme düzenimiz bozulmuşsa beslenme düzenini yeniden yerine koymak, düzene sokmak mıdır? Bunlarla daha fazla ilgilenmeye gayret edelim. Çünkü az önce söylediğiniz gibi evet, bazı felaketlerin başka bir yüzü de vardır. Bir şeyleri hatırlatabilir bize. Tabii ki bu e, salgından kaynaklı olarak kaybettiğimiz insanların hepsine büyük bir saygı duyarak da aynı zamanda onların hatıralarına saygısızlık yapmadan bu ifadeyi kullanmak istiyorum ben.
Evet.
Ama bir yanıyla da hayat nasıl ki ölümle o doğum arasında gidip gelen bir yaşam çizgisi ise ve biz bu çizgide de yine de ilerlememiz, tam gaz ilerlememiz gerekiyorsa burada da aynı şekilde. Tamam, bu dönem böyledir. Ee, beyin, ben her zaman bunu söylerim seminerlerimde de, zihin böyle uysal bir çocuk gibidir. Niye emredersen onu yapar. Eğer ki sen yok ben nasıl eve kapanacağım, ben evde nasıl duracağım, nasıl kendi hayatıma devam etmeyeceğim dersen ki, yani bu yetkililerin ağzıyla söylüyorum, bir buçuk iki aylık bir süreçten bahsediyoruz. Bu daha da kısa olabilir. Yine yetkililerin söylemlerinden yola çıkarak söylüyoruz. Bu kadar kısa bir sürede bile eğer ki biz kendi kendimize yetemeyecek durumdaysak o zaman zaten başka bir şeyi sorgulamamız lazım. Biz bu ölümle işte doğum arasındaki yaşam çizgimizde sürekli olarak dış etkenlere, dışa bağlı bir referansla mı hareket etmişiz? Bakın bu bile aslında bir tefekkürü, içsel sorgulamayı beraberinde getirir ki bir faydadır bir alanda.
Evet. Çok teşekkür ederiz Sayın Konuk, bizlerle birlikte olduğunuz için.
Rica ederim.
Evet.
Rica ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Uzman psikolog Mehmet Konuk bizlerle birlikteydi. Virüsün insanı etkileyen, mental açıdan, zihinsel açıdan, psikolojik açıdan etkileyen yönünü konuştuk. Gün Ötesi devam ediyor.
Reklam.